Şimdi bu hadisi şerifi e, Ubey İbni Kâb radıyallahu anh bize anlattı ya, e, tabi Efendimiz'den bunu dinledikten sonra Efendimiz de o esnada bir soru soruyor. İyi ki sormuş. Biz de öğrenmiş olduk, öğrenmiş olacağız. Ne büyük böyle bir mesaj var, ne büyük bir mükafat, müjdeler var. Onu soruyor. Diyor ki, Gultu, ben dedim ki ya Resulallah, ey Allah'ın Resulü, inni ukthirus salate aleyke, ben sana çok dua ediyorum. Yani ben salat, salavat-ı şerife getiriyorum. Allahümme salli ala seyyidina Muhammed böyle aleyhissalatü vesselam gibi Efendimiz'e böyle ben çok fazla dua ediyorum. Dualarımda böyle çok fazla salavat-ı şerife getiriyorum dedi. Sonra öğrenmek istediği şuymuş. Fekem ec'alu leke min salati. Ben dualarımda sana ne kadar salavat-ı şerife getireyim? Ne kadar söyleyeyim sayı olarak? Bunun çokluğunu öğrenmek için Efendimiz'e sordu. Efendimiz buyurdular ki maşi'te, dilediğin kadar. Yani dilediğin kadar yapabilirsin. Ben dedim ki diyor er-rubu, yani dörtte bir yapsam <laughs> olur mu? Şimdi Efendimiz'den böyle karşılıklı soruyor. Efendimiz cevap veriyor. Maşi'te, dilediğin kadar yapabilirsin. Fakat fein zitte fevve hayrul lek, ama daha fazla yaparsan bu daha hayırlıdır senin için. Yani Efendimiz'e ben o dua ederken, salavat-ı şerife getirirken dörtte bir duamın dörtte birinde sana salavat-ı şerife getirsem nasıl olur deyince, yani sen bilirsin dedi ama daha fazla yapsan senin için daha hayırlı olur. Sonra Ubey İbni Kâb radıyallahu anh Efendimiz'e adeta pazarlık yaparcasına tekrar sordu. Peki en nisbe, yani ben yarısını yapsam nasıl olur? Efendimiz maşi'te dedi, yani dilediğin kadar yapabilirsin. Fe in zitte fevve hayrul lek, ama daha fazla yaparsan bu senin için daha hayırlıdır. Ubey İbni Kâb tekrar sordu. Dedi ki e, ya Resulallah, e, fessülüseyn, yani e, ben e, burada onu böyle üçte bir yapmış olsam nasıl olur? Bu sefer Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem aynı sözü yine tekrar etti. Yani sen dilediğin kadar yapabilirsin fakat daha fazla yaparsan bu senin için hayırlıdır. Ve nihayetinde Übey İbni Kâb dedi ki Ec'alü leke salati külleha. Ey Allah'ın Resulü, ben namazlarımın tamamında sana salavat-ı şerife getireceğim dedi. Yani Efendimizin dilediğin kadar yapabilirsin ancak daha fazla yapman daha hayırlıdır deyince o da tamamında, dualarımın tamamında ben salavat-ı şerife getireceğim dedi. Şimdi burada Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem muhteşem bir müjde verdi. Hatırlayın, biz namazda tahiyyatta oturduğumuz zaman ne yapıyoruz? Namazdan çıkacağımız zaman iki rekatlık bir namazda ya da dört rekatlık bir namazda, üç rekatlık bir namazda Allahümme salli okuyoruz değil mi? Efendimiz'e salavat-ı şerife getiriyoruz.
Bu da muhteşem bir dua. İşte Efendimiz böyle salavat-ı şerifeyi çok getiren kimselere, herkese Ubey İbni Ka'b'ın şahsında muhteşem bir müjde verdi. İden buyurdu, sen şayet bu dediğini yaparsan, bu şekilde bol bol salavat-ı şerife getirirsen tükfa hemmeke, o zaman Allah senin bütün sıkıntılarını giderir. Elhamdülillah. Sıkıntıları gidermeye ilaç salavat-ı şerife. Dertleri, sıkıntıları, problemleri giderme konusunda, kişinin içinin rahatlaması konusunda, moral, motivasyon konusunda Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem sen salavat-ı şerifi bu dediğin şekliyle yaparsan o zaman senin bütün sıkıntılarını Allah giderir ve yuğfere leke zembüke, ve Allah senin günahlarını da bağışlar, seni arındırır, tertemiz eder. Elhamdülillah. Rabbimiz Celle Celaluhu cümlemizi salavat-ı şerifeyi bol bol getiren kullarından eylesin. Rabbimiz cümlemizi hayatımızın her alanında Rabbimizi hatırlayan, Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemi hatırlayan ve Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem ahlakını ahlak edinen kullarından eylesin. Rabbimiz cümle geçmişlerimize gani gani rahmet eylesin. Rabbimiz cümlemizi umduklarımıza nail, korktuklarımızdan emin eylesin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha.